Şu anda sınav turu atacağız. Pazar günü sınavımız var.
Dualarınızı bekliyorum.
Ben şimdi komisyon başkanıyım arkadaşlar. Bakalım geçecek mi kalacak mı? Dakika bir gol bir.
Ne yaptım?
Devam et. Ne yaptın?
El frenini indirmedim.
Evet, bir sarı hatamız oldu şimdiden. Başlamadan daha.
Ya heyecandan <laughs> inşallah sonuna kadar.
Ama senin koltuğun iyi değil ki şu anda. Böyle bir düzelt, bir rahat ol ya. Çok geridesin. Şimdi bak bakalım. Böyle yakından çekebilirsin.
Evet.
Şu anda iyi mi?
İyiyim.
Evet. Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz elhamdülillah. Siz?
Ben de iyiyim, sağ olun.
Nasıl, sizin yeni öğrencileriniz var, izliyorum.
<laughs> Evet.
<laughs>
Bizde sürekli sirkülasyon oluyor yani bitiyor, siz sınava gireceksiniz, yeniler geliyor.
Evet.
O şekilde devam ediyor.
Pazar günü kaçta acaba sınavımız? Belli oldu mu?
Belli, ben size vereceğim dersten sonra. Giriş belgelerini tam sınav gibi yapıyoruz.
Vallahi. Tam sınavayım.
Heyecan var mı şu anda?
Ben çok heyecanlıyım. Ben de heyecan hiç bitmedi.
Evet, sınav heyecanını yaşatıyorum sana. Sınavda daha rahat olursun. Alışkın olursun.
İnşallah. Sınavda hiç böyle müdahale edemeyeceğim değil mi hocam ya?
Yok. Müdahale edenler oluyormuş herhalde sınavda, hocalar kemeri çekiyormuş falan.
Öyle bir <laughs> dokunan arkadan <laughs> oluyormuş.
İşte aynadan göz kırpmalar. Arkadaşlar ben böyle basit şeylerle uğraşamıyorum. Süper. İleride yap istersen.
Tamam.
Bak burada görüyorsun.
Tamam.
Kapalı. İleride bir araba daha var. İlerideki onun da ilerisinde yapabilirsin.
Onun da mı ilerisinde yapayım? Tamam.
Hatta o kalkıyor, onun gerisine de girebilirsin. Yavaşla biraz.
Yardım yok.
Yardım etmem.
Ama hocam.
Kesinlikle etmem.
Ama çok ettin ya. Vallahi Allah razı olsun. Çok uğraştın. Tamam mı hocam?
Harika.
Elhamdülillah ya. Şimdi ani duruş sınavda da yapılacak değil mi hocam? Onda sanki birazcık kötüydüm ama.
Evet. İlk uygulamamız başarıyla sonuçlandı. Şimdi ani fren yapacağız. Sinyalini kapat. Yap bakalım.
Hii, olmadı.
Oldu oldu da çok sert oldu. Daha yumuşak yapabilirsin.
Ama çok heyecan yaptım ya. Bunda kalır mıyım?
Böyle gidersen kalırsın. Dur dur dur.
Yeni.
İkide kalkma, sinyalli kalk. Normalde kaldım burada yani sınavda.
Ha, kaldım. İn aşağı.
Acele etmene gerek var mı?
Yok.
Alacaksın bire, bakacaksın soluna. Sol sinyale devam edeceksin.
Burada çok tedirgin oluyorum ya.
Hadi bakalım. Bilmediğim bir şey değil ama.
Bilmediğim değil ama işte sınavda da demek böyle. Yani ben nerede şey yapıyorum? Debriyaja ani yüklenip
Bak önce debriyaja bas. Sonradan frene bas. Çok fazla aşırı sert yapmana gerek yok.
frene hızlı basmama gerek yok o zaman.
Yok. Çok fazla değil. Yani şimdiki kadar değil. Çok sertti bu.
Evet. Tam ani oldu.
10 numara. Bura eğimli bir yer. Yokuş kalkışı taktiğini uygulayarak kalktı.
Ne oldu? Neye gülüyorsun?
Hmm.
Dua okuyor hocam.
Dua mı okuyor? Okusun ya.
Aa,
Adayımızın ilk videosunu izleyin arkadaşlar. Kesinlikle izleyin. Onu da açıklamaya bırakacağım. O debriyajı kaldırsana. Hızın düşerse sen hala 2'de dönmeye çalışıyorsun.
ben biri
Orada biri alman lazım.
aldım zannettim işte. Kaldım o zaman. Burada da kaldım.
Yok, kalmadı. Kurtardık. Ama stop edebilirdin. Şimdi şuraya girelim. <clears throat> En sona girelim. Şu en sona, evet.
En sona şu.
Hadi bakalım. Şu an sınav gibi düşünüyorsun. Direksiyonu yamultma, düzelt. Sınavda komisyon başkanıyla ikiniz kalacaksınız önde.
Sen?
Ben ineceğim. Diğer arkadaki komisyon üyesiyle iniyorum. Sen yapacaksın. Park alanına geldiğimizde ayarlarımızı düzgün yapalım. Acele etmeyelim. Sağ aynanı seç. Yukarıdan seçsene. Hayır hocam. Sağını seç. Evet. İndir aşağıya. Aşağı indir.
Tam sınavda olduğum belli.
İşte sınavda bunları söylemeyecekler sana. Sınav öncesi böyle hatalar yapmak da iyidir arkadaşlar. Şuradan sen de Dubai'yi göster. Kamerayla bakabilirsin orada. Aynaya doğru tut.
Aynen mi?
Hı hı. Kaçı görüyorduk?
3.
Hmm.
Tamam. Bak işte.
Ay yanlış yaptım.
Paralel parkta ilk önce sağa gireceğimiz için tam sağ yapıyoruz. En son tam sol yapıyoruz. Bunu sakın karıştırmayın. Harika. Ve arka lastik sarıya oturdu. Direksiyonu niye kırıyorsun? Tam sol yapsana. Gel biraz daha. Hamleli mi girmek istiyorsun?
Yok hani arka lastik oturur dedim ya, bu lastiği de böyle çevirirsem oturur diye düşündüm.
Şöyle yaparsın bak. Tam sağ öne al. Arka lastiği iyice otursun. Tam sağ ön yap. Tam sağ. Yap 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 yap. Yap. Al bire. Biraz öne gittiğin zaman parkın tamamdır. Biraz arabayı düzleyelim.
Ha?
Oynatma direksiyonu. Biz zaten bu tarafa gitmeye çalışıyoruz. Tamam, bitti. Gayet iyi. Yani hamle hakkım var. Bunu unutmayın.
Evet, içerideyken hamle hakkımız var.
İleri geri yapabilirsiniz. Şimdi hamle yaptıysanız bu şekilde çıkamazsınız ama, değil mi? Öne
Geri gideceğiz.
dubalara baksana. Çıkabilir misin? Çıkamazsın.
Çıkamayız.
Tam sağ yap, geri gel. Al bakalım geri vitesi. Önü kurtardığı an tam solu çıkacaksın. Sağ aynandan kaldırımı kontrol ediyorsun. Yeterli mi? Bir bak. Yeterli mi?
Yeterli.
Tamam, çıkabiliriz o zaman.
Herhalde yanlış yaptım gibi geliyor değil mi?
Hadi bakalım. Evet, güzel. Son ders kötü olanlar geçiyor arkadaşlar.
Ay Allah.
Son dersi kötü geçenler sınavda daha rahat ediyorlar. Sola kırma direksiyonu. Tamam. Arkadaşlar ben iniyorum. Şimdi Ebru Hanım L park yapacak. Hadi bakalım.
Allah.
Fark ettim, evet. Allah'ım yarabbim. Kimseden de yardım yok. İyi gidin. Tek geldim tek gideceğim.
İşte bu ya.
Uy.
<laughs> Şimdi dikkatlice çıkalım buradan. Buradan da çıkınca tamamdır. Bir çık bakalım. Harika. Bak tertemiz bir çıkış. Maşallah diyelim.
Maşallah. Baştan öldürmezsek inşallah.
Şimdi bir yokuş kalkışı yapalım bakalım nasıl yapıyor. Duralım. Evet. Ebru Hanım'ın ilk videosunu izleyin arkadaşlar. Kesinlikle izleyin.
Ay. Ben izledikçe gülüyorum.
Açıklamaya atıyorum videoyu. Oradan bakın arkadaşlar. Yokuş kalkışında yaptıktan sonra trafik. Trafikte sinyallere daha çok dikkat edeceğiz.
Harika. İşte bak. Sinyali verip durman çok önemli. Verdi.
Burada geçtim. Burada durayım mı hocam? Duruyorum.
Duracağın yeri biliyorsun. Çizgide duracağız. Gaza biraz fazla dokunun. Araba biraz bağırtın. Sesi duyun. Kalkarken. Motorun sesini duyalım biraz. Harika.
Kalktım.
Yoruldun mu?
Yo.
Sen ne düşünüyorsun annen hakkında?
Heyecan yapmazsa geçer.
İyi değil mi durumu?
İyi, çok güzel. İlk videoya göre, ilk güne göre çok güzel.
Ben kalıyormuşum, melek geçiyormuş. <laughs> Melek kalıyormuş, ben geçiyormuşum.
İkiniz de geçin ya.
İnşallah.
Bas bakalım biraz daha. Yokuş tırmanıyoruz. Abi sağ şeritten yürüyor ama onu bir geçelim biraz. Yaya olarak sıkıntımız var arkadaşlar Samsun'da. Yorumlara yazın. Bak yeşil yanıyor ya.
Geçiyor, evet, geçiyor.
Yorumlara yazın arkadaşlar, hangi sürücü kursuna gidiyorsunuz? Şehir ve sürücü kursu adı.
Al. Bira düzgün al. Evet, kornalar geldi. Devam. Direksiyon hakimiyeti nasıl arkadaşlar sizce? Duyamadım.
Güzel. Güzel değil.
Artık yorumları okuyup cevap vereceğiz.
Ama ilkinde hiç tutmaya bile yani hiç şey yoktu. Tutamıyordum. Sonra
Böyle devam et. Şimdi sağdan da araba geliyor. Yavaş biraz. Yavaş yavaş. Bırak freni. Harika bak, biri aldı çünkü hızımız çok düştü. Stop etme olasılığımız yüksek. Ondan dolayı <clears throat> biri aldı. Cidden beğendim ya. Önüne bak. Önüne. Cidden beğendim.
evet, çok sağ ol. İnşallah geçerim.
Hafif frenleye başla bakalım. Şunun arkasından devam edebilirsin. Güzel. Yok yok, biri alma sakın. İkiye al. Hızımız zaten iyi. Önümüz de boş. Gereksiz vites düşürmeye gerek yok.
Güzel. Sinyal verelim. Güzel. Şimdi hızlanalım. Üçüncü vitese atacağız. Hızlan. Hızlan hızlan. Debriyaj. Direkt ortaya. 1'e değil ama 1 gibi aynı. Ortaya atıyorsun. Bırakıyorsun debriyajı, devam. 3'te biraz daha hız yapabiliriz. Yani 50'yi geçmemek şartıyla.
Ay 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 ay.
Sıkıntı yok ya. Önemli değil. Devam et. Sakin.
Ah.
Sakin. <laughs> Beni de korkuttun, ne oluyor dedim ya.
Ay.
Güzel. Bas gaza biraz daha bakalım. 50'yi geçme.
Tamam. Yollar dar.
Şimdi şeridinden.
Ya. Yolu net görelim de öyle çıkalım. Biraz daha öne gidebilirsin. Ne durumda? Göstersene sol tarafı. Tamam, sağdan devam et. Sinyal veriyor onlar. Sağdan. Dar giriyorsun çünkü soldan araba geliyor. Düzelt hemen. Sola gir hızlı bir şekilde, seri olalım biraz. İlerle bakalım. Yavaş ol. Geçsin o. Onun peşine girersin. Al ikiye bak. Şurada sağda durabilirsin. Tamam. Arkadaşlar durumu bence iyi. Durumun iyi. Yalnız şeyde 25 metre falan güzel. Sıkıntı yok. Ani frende biraz sert yaptık ve bir an önce kalkmaya çalıştık. 2'de kalkmaya çalıştığımız için stop ettik değil mi?
Evet.
Edecektik yani. Kalkışta da el freniyle kalkmaya çalıştın. Çok basit hatalar bunlar yani, bunları düzeltebilirsin.
Evet.
Onun dışında fena değil. Yokuş kalkışı falan parklar güzel yani.
2 gün sonra sınav. Hepinizden dua bekliyorum. <laughs> İnşallah.